Әссәләму әлейкум, марахматуллаху әбәрәкәтуху. Мен жұма сапар тұрқымен. Әлхамду лейлі, бүгін не сөйбәтсі, сіздері бір қоғыр бар. Сіздері бір бошлық. Түркменстаның халқы, Түркменстаның азаматлары, патриотлары аяға қалып, тәзеден бір бірлік херекет аштылар. Түркменстаның халқы херекеті дейіне херекеті ашып, херекеті башладылар. İnternetdə YouTube kanalları həm var. Türkmenistanın Xalq Hərəkatı deyən YouTube kanalı. Həmin başqa həm hərəkətlərə başladılar millət. Həm məngizi, bətləri, qəhrəmanları şu Xalq Hərəkatına dəvət ediyəsən inşallah. Bunun lideri xalq. Bunun lideri Türkmenistanın qəhrəmanları bolayın inşallah. Bu hərəkətin niyyətləri, bu Türkmenistan Xalq Hərəkatının amacı Түркмәністаннағы залым диктаторы, қансыз, ұршсыз, хич кімің бұрыны қаң атмаздан Құрванғылберді Мухаммедігі пенсия шығармақ. Оның еріне Түркмәністанның ватандашыларынан болан, мерт, қахраман, милетіміз үшін, халқымыз үшін қызмет әтшек, бір адамы сайламақ. Неге қис қады байдем олсақ, Түркмәністанны� qansız, uşsuz, dinçlik yolu ilə. Şəhər hərəkətə qoşuluğlar, azı oğulğlar, şəhər hərəkətinin YouTube kanalı var. Türkmenstan xalq hərəkəti. Yəni də. şona dəncəl abunə olub özünüz görüb bütün dünya xəbər verinlər. İndi Türkmenstan xalqı ayaqlandı. İndi Türkmenistan xalqı onunla ümid var yaqının yeni səhvəcə Türkmenstan içində həm bir qov xəbərlər gəlib yetəni səhvəcə. Şonu açaqdım. Bu Türkmenistanın halk hereketinin niyetleri, amaçları ursuz, qansız hareket etmek dip aytdım. Çünkü başqa bir hareketler çıxdı. Özlərinə palan çiplər, tulyan çiplər önki şo SSR-ın zuriyatları, ay eşeğin zuriyatları, olmasa şu ko'ktepada bizning turkmanlar o'ldirin skobelskiy zurriyatlari chiqibdiki men sizlarni turkmanistondan olib ketsak o'zbekistondan kechs qoraqalpog'istondan qozog'istannin ke erannan yoo afg'anistandin ke biza rossiya ko'mak tanışlarımız оружие berya bizning tanishlarimiz bor deb aytibdi xalqqi aldab yo'q un manat bo'lman xalqim hammangizga adinki yo'q u O sizlarning elingizə Rusiya ra oru jo berib, Türkmen-Türkmen öldürçək oldu. Şun, o məsələ sad kərakdan, o məsələdə qoşulmağ, qanсыз hərəkət edə verilən. İnşallah yaxınnalıq. O nəd bu Özbekstandan gəlir ki? Çünki Özbekstanın ona Özbekstan özükdə qollarımız var buna qoyna. Qaraqalpaqstandan nəd kərik ki? Qaraqalpaq toğalarımız ona bizlər, nə mə? Bu partiya açığı ilə hərəkət edə ilə qoyna varlığına kobad adamlar. O nəd Qazaqstandan bariki? O məsələ onunla yalan gepo turkman turkman biz hiç kimin kimnin o'lmasin islam а berdimuhaмmеdоv qаnsiz yerini boshоtdik biz islamаq cча'аlar yetim qалmаsын ayollar dul qалmаsын boар shuncha yil ikki диктатор qанымыzды icти улулармызд SSR ср Rus рус qапырлар bizim биздиң ата Skobelski diye bir haram gelip Göktöpe'de ne edin Türkmenleri öldürdü. Bizim ecekelerimiz zorladı. Ne edip azap verdi. Yeter inni. Gerek değil Muhammed Eş. Biz inni hareket ediyse inşallah. Bizim amacımız özümüz hareket edeceğiz. Bize Rusya'da gerek değil, Amerika'da gerek değil, İran'ım, Hindistan'ım, Kitay'a gerek değil. Bize Allah yeter inşallah. Biz hareketimiz ederiz. Bir an inşallah kuvvet gidiyor ya. Şunun için hemen, түркменстан халқ harakatiga char azo bo'linglar shu biz qansiz urushsiz hech kimnin burundan qan берді urvonli berdi айырмақ түркменстан айыrmoq turkmanistan конституtциясынdа haqiqiy qonunlar bilan muni ishdan айырмақ. inshaolloh shuning uchun hammangizni chaqar oshilinglar azo bo'linglar internetdan youtubedan ko'rib alhamdulillah hammamizda telefon bor telefonimiz bor youtub krib hammao paylab odamlarni o'yotmoq suhu xalqimiz oyonsa bo'ldi turkmanistonnin ichida ishlagan kuch ishlaydigan organlar politsiya bo'lsin militsiya bo'lsin kmb bo'lsin mhamma bo'lsin военный bo'lsin buda xalq tarafda shuning uchun biz agar оружие bilan boragan bo'lsak turkmanistonni unda juda yomon bo'lib k bizga keragi yo'q afg'аnstаn urush бо'lmaсын isтi biz Biz Suriye'ye alıp olmanı istemeyiz. Biz Ukrayna'ya alıp olmanı istemeyiz biz. biz dinçlik yolu veren inşallah öz hak, kanısı, tutuşlarımızı hukuklarını talep ediyoruz. Yalan yapıyor Rusya aracı veriyen deyip. Ana Ukrayna'da uç, uç çıkartıp koyuyordu. Ama Suriye'den uç Rusya. batıyor Rusya'ya emme taraflarını kırıp çıkartıp Eğer Rusya Suriye'den çıkışsa özler demokratik yol veren, konstitüsyon yol veren demokratik yo'l bilan saylov kechirjak Ukrayna'dan u ukrainadan chiqib ketingdeyti oruslara biz o'zimiz saylov kechirasiz debdiu o'n men sat kerak yalang gapir оружие bermi russiya ber yoa berib yring oldirдa o be st ka do'slarim n tuрkmanстаn xalq harakеtiнa qo'shiлin 'ансыз ұрыссыз тinchтық yo'li bilan iншааллаh bir диктатора аyр ерне өзiмізден болан өзіміздің мillaтімізден болған адамы сайлaс нib ес shuнi ayйtib beретім Ömüm ayıtı da kopa adamlar. Ay, siz ne amet biliyiniz? Sizin sağınız az. Sizin... Sizin koşul az. Ne yapayım? 5 mi, 6 mi adam burada edebiliyiniz mi? Sizin elinizde hiç dert gelmiyor. Siz azsınız. Kur'an ulu Merdi Muhammed'in koşulları köp. Bari sizin şu so, yorak bir önünüz, şu rast kodunuz kalıyor. So, ras hiç dert edebilmeyiniz diye. Yok. Doğalarım. Yok. Kardeşlerim. O... Galip olmak. диктатура аудармақ сөеште үстін болмақ иншааллах бұл аллахың ләк зат біз хәрекетімізді етебереіз аллах өзібер мына құрани керимдеде айданларында мұсылмандар айданда оның қошыны бар оның оружиесы бар оның онысы бар мынысы бар де аллах құран б Kamm min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katheeratan bi'z-nillah wallahu ma'as-sabirin. Sallallahu alayhi ve sellem. Allah aydi neçe neçe qruplar var ki, neçe neçe az topluluklar var ki, neçe neçe az insanlar var ki, de. az cemaatlər. Köp cemaatların üstündən gəlib qalandır. Köp cemaatları yox adandır utondur deyə biz nillətdi Allahınızla biləndiyəm. Çünki nusurot qalib olmaq, üstün çıxmaq bu sanla deyil, sanla deyil, nəmədə canı sifətdə inşallah. Çünki bizim sanımız çox bolanı biləndim də, sifətimiz qov olsun inşallah. Niyyətimiz qov olsun inşallah. Çünki o milyon adam balanında da peydası yox. Əgər içində şona qorxoq, züvəndidlər olsa, ya almasa qorxoq nağlajaydın. öz ata basmaçı diyen akmaklar olsa, kapırlar olsa onunla bize hiç gelin nusrat gelmiyor. E biz ne amedeli ki? Eğer şu Kurban Berdi Muhammed gittikten sonra, bu diktatör gittikten sonra başka bir diktatör gelse yine var. Yok biz İslamız, Biz inşallah erkin, emin erkin hukuk devleti kuracak o bir hareket adamlar. Şunun için öyle mi bizim sanımız ağzı kendine? Yok az olsa da Allah'ın izni veren, biz hareket etip duralı. Ona ayıttı o. Nece nece diye az toplulukları vardır diye. Galabet diye. Galip gelmişler. Galip olmuşlar. Fiyaten kesiraten biznillah diye. Köp. Köp köp. sayı köp olan, gücü köp olan koşulların üstünden, toplulukların üstünden galip gelmiştir. Biznillah diye Allah'ın izni bilen diye de. Şunun için sanma değil hərəkətdən inşallah. Hem olay deyir ki, Wallahu ma'as sabirin. Allah deyir, ma'as sabirin deyir. Sabır edərlər beraberdir bərabərdir deyir. Çünkü biz hərəkətimiz edib sabır etsiz durur vərəli, dinçlik də ölü ölən. Qalanı Allah Azze ve Celle'nin özü inşallah bu tarafını gelişir veriyor. Çünkü hərəkətimiz edib vərəli, bu tarafı inşallah qovul ki deyir. Çünkü həm məhazı, təhədə açılan Türkmenistan halk hərəkətinə çağırıq qalıyız. İnşallah. Həm həm ikinci ayıca qulayın zadım, dün burada dostumuz ay deyir ki, Ani sen ayıp luka ha, Lukashenko gidiyor diye ayıp ha. Çünkü ben şimdi cumhur haber boyuyor diye tıktın ha. Lukashenko gitmedi ha. Ne amma oldu bu diye sorattı. Dostlarım, ben hem bir insan sizin yanıyım. Ay Allah bile gelecek Allah bile. Ben dünya özüm şu görüllerim analiz edip ayırttım size. dünkü ben şimdi haber boyuyor diye Halk götürüldü gördün götürüldü ha. Ben gidiyor diye dünkü çünkü ben şimdi gidiyor dedim mi yok. İnşallah bu ben şimdi cumhur şeyler sabır edin. Halk Dünkü 5. xalq ko'tariliu yuzda oltmish yuzda yetmish garantiya bo'ladiman bo'lsa ini yuzda to'qson bo'ldi lukashenkoni gichagi shuning uchun inshalloh taolo shu ko'rib aytibi uni xalq ayoqlan bizni ham turkmaniston xalqi sheib ayoqlansa bo'ldi biz zalim diktatora ag'darib tashlaysiz bu zalim diктатора yeridan ayrib yeriнa demokratik yo'l bilan huquq yo'li bilan halol yo'l bilan inshaalloh bir o'zimizna bosh saylas nasib etsa shuning uchun qayg'ada o'tirmang lukashenko ham gidey boshqalar ham kid hamma diktatorlar gideya gidya yona insonlar uzoq uzoq yillarqli nasib etsa insonlar qiyomatgachaa inshaalloh shuning uchun hammagizni turkmaniston Parahatçılık yolu olan Türkmenistan'ın rejimini değiştireceğiz. Bize Rusya'da gerek değil, Amerika'da gerek değil, Hıhtay'a gerek değil, Hindistan'a, İran'a Bize kim gerek? Allah gerek. Allah gerek. Allah gerek. Ondan sonra halkımızın hareket etmesi gerek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.